Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda Stumble Guys en yeni oyun videosu. Be- bakın. Benim çok fazla arkadaşım var. Benim çok fazla. Çok çok. Çok fazla. Hmm. İlk turumuza girelim. Ba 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 bari. Bakın, P S G'yi tutuyorum. Neymar'dan P S G daha iyi. Neymar'dan nasıl P S G daha iyi olduğunu sorgulamayın. Bütün oyuncuların hepsinin toplamı daha iyi de. P S G Mbappe demek. Mbappe'nin numarası bir mi? Bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Mbappe'nin numarası kaç? Niye girmiyor? Girmiyor. İptal et. Hangiden çıktı? Çok güzel şarkıyı annem açtı müziğini. Benim şansım. Hala ödevlerimi kontrol et. Annem etmedi. O, o be harita hiçbir şey değil mi? Ne? Harita ne? Ben de donuyor da arkadaşlar, size donmuyor. Başladı. La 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 la. Ya. Ah. Bunu. dört saat bekliyorum. Oh. Ya. Hile kullanmam ben bir kere. Hayatımda hile kullanmamışımdır aga ben. Ah. Kimse bitirmemiş şans. Abim ya, dümdüz yürü. Ben yok. Ben yok. Ya yok oğlum, ne işe yaradı?
Ne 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 no lu u u yo o o don du u um. Tur nere sona R T I I I I I I I A A O A A U A. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarın okullar iki saat. Ayrılsana ayrı oyun oyun. Biz ne yapacağız adamları izleyip bazıları izliyor ama neyse. otuz bir emoji. O bir oyun oyna. Bu kırk beş tane görev tamamladım. kırk beş şakalarım. Bu ne? Bu ne? Ne ne? Devam. Ne veriyorsun sen? He. Parça veriyorsun değil mi? Tamam. Hı? Bu nasıl iş? Bir tane daha alalım da çaktırma. Bir tane daha gelir mi? Yok. Yok dedim. Yok. Dedim. Benim şansım mı bal? Dedi. Ta a, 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 tamam kardeş. P S G itfaiyeydim ben önceden. Ama beni dinozora çevirdiler kuyruklu diye. Ben şanssız bir dinozordum. Hmm. Bakın tatil nasıl olmalı söyleyeyim mi? İki gün olmalı. Çünkü ba ödev belli ya. Yok bir günde de oluyor. Ödev belli ama haftanın ilk günü hariç. Ödev belli, onun kontrol etmesine gerek kalmıyor. Ne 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 ne. Hayır bu harita hiç ilerlemiyor. Mevlana olup Hakkı rahmetine gidiyordum. Hala Mevlana. Bakın Mevlana'dan ders aldım. Kaya kaya gittim. Su. Bay bay. Ya. Bir kişi daha.
Mevlana. Girim. Tamamladım. Ben girdim üç sene sonra da bitti ki. Bitti. Benim istediğim adam Max şansı. Abi otuz bir kalan ne? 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 Bir kalan yazıyordu şurada. otuz bir kalan. Neden bakın? elli yüzden yetmiş videosu olan bu yetmiş birinci olan ama yirmi dört abone olan tek kişi ben miyim? Bir abone kalalım, ailemize hoş geldin. Süper müper çağ adamsınız ya. Kim şuradan yürümez ki? Lan. Oyunun aç. Hayatın tadına bak ya sen de. Ya yürüyün gidin, ben buradan gideceğim. Bu kadar basit. Bu kadar. Aga yani çok mu zor? He? Çok mu zor? Hile yapacaksın. Bu kadar. Aga bu kadar yani. Bu kadar basit. Alın. Dının. Bitti. Ben hile aga bakın bu kadar basit aga. Ne parkurmuş falan filan. Düz yürüyeceğim. Bu kadar basit. Basit. Basit ya. Yollar var Stumble Guys'ta işte. Bu kadar basit. Basit. La. Lı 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 lı. A a a. Süper müper zekayım aga ben. Bakın. <laughs> Birinci beklem. Bu kadar basit aga. Gördünüz mü hareketimi? Çimenden yürüdüm. Bu kadar da sadece yürüdüm. Bir de hile yap görev olsun hadi hadi. otuz kez ileri katı. Ben yerime atıldım. Daha yeni yaptığım görevi öğrenen ben. Almayacağım.
Devam et. Alacağım tabii, alacağım. Belaş. Belaş da şuradan dık bro. Bak garip olan şey ne söyleyeyim mi buna? Stumble Pass olması. Brawl Pass. Pub neydi o? Unuttum. Bu ne? O ne? O ne? Efsaneymiş, kötüymüş ya. Efsane ve en son seviye. Benim hiper hiper zekam efsane ve en son seviye ya. Başka oyunlarda da mısın diyeceğim. Hile, hacker müziği. Telefonla nasıl hacker olduğunu sorgulamayın. Hackerlar yüzde yüz bilgisayar kullanmıyor. Benden bir tavsiye, bilgisayar kullanmayın hacker olacaksınız. Az oyunun açı değil ya. Ya da oyun bilerek yaptı. Ben orada bir şey fısıldamadım ya size. Abone ol, like at, senin görevin bu. Doğru söylüyorsun. Abone ol, like at. Nı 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 nı. on beş saniye. Lan. He. Ben burada uzanıyorum. Yüklenecek ya. Aa. Kolum çıladı duyan oğlum mu acaba? yirmi dört yirmi sekiz. Lan iki tur girmedim daha. Ve on dakika mı oldu? Şimdi yine dondu. Oh, yine. Hadi ne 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 ne. Hayır ya. Dur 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 dur. Bu. Bu. Ya hangisi dondu? Don, benim şansım max şimdi dondu. Harita ne? Lan? Lan? Ben niye itiliyorum? O kadar o kadar öküzler. İnternet donuyorum. Donuyor. Oh, herkesten oradan zıplıyor. O ne ne? Başladı. Baba Pro geri döndü. Dudunun nınının. Hak rahmetine kavuşacak. Çünkü interneti telefonu gidiyor. Nınının asla daha yeni testleri yapışmadım. Du du du, du du du, du du du, Baba Pro. Pff, havada zıplamaya çalışan ben. Max Payne. Du du du, du du du, lu, lu, lu.
Nasıl lan? Zıplamadım mı ben? Düşeceğim. Oraya dur dur dur. Bu burası zorlu ama. Değilmiş ya. Hakkı rahmetin. Ben arkadaşlar ben Hakkı rahmeti uçma yoluna gidiyorum. Lop lop. Lan zıplamıyor ki de. Ben nada ilerledim. Ben bu zeka amı. Taşa girdim. Taşa girdim. Taş bana girmedi, ben taşa girdim. O kadar süper. <laughs> Lan bak var aga, girmiyor benimki. Nasıl? Girmesi gerekiyor ama. Bak var. Oh. Ben kaybettim bak düzelene kadar. Ne derim? Bak var aga. Bak var. Çık çık. Çık başım gitti. One more. Ben senden tipini ya. Benim var ya burada en akılsız tipine söyleyeyim. Şu. Ben altın arkandaki şey ne? Ne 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 ayrıl. Çıkana kadar iki dakika geçti. Oh, görev tamam. Ben senden bir şey kazanmadım mı? Ha, olmuş. Evet arkadaşlar, yeni videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.